Oo, dede kolay gelsin.
Sağ olasın.
Mevlüt abi nerede?
Mevlüt abinin işleri varmış, köye gitti.
Ha.
Ben onun yerine bakıyorum.
Ee, sana bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Bak, şu tekstil fabrikası. Bir kere gitmiştim ama otobüsle nasıl gidilir bilmiyorum.
Ha, Ekin'in fabrikası.
Ha doğru. Ekin de orada çalışıyordu. Muş yani.
Duraktan Üsküdar otobüsüne bin. Oradan T yüz yirmi sekize binersin, tam önünde ineceksin.
Vallahi yani şaşırmadım desem yalan olur Sarp Bey ama zahmet edip gelmişsiniz. Bizde size uygun iş nasıl olacak?
Bana uygun iş istemiyorum. Herhangi bir iş. Hiç fark etmez.
Yani ne iş olursa mı?
Aynen öyle.
Ya şimdi birkaç departmanda açık var ama işleri söylesem size hakaret gibi gelir.
Siz söyleyin yine de. Hangi işte elemana ihtiyacınız var?
Overlock var, son ütü var. Bir de geçici bir iş var ama